Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Mobil'de harçlık avans açma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Harçlık avansı açmak için Ziraat Mobil uygulamaya giriş yapın. Kartların bölümünden ya da başvurular bölümünden harçlık avansa başvuruda bulunabilir ve uygunsanız harçlık avansınız kolaylıkla otomatik olarak siz başvuru yapmanız dahilinde açılacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.